Evet arkadaşlar, yepyeni bir günden, yepyeni bir dersten, yepyeni bir dersten merhaba. Evet, bugün yirmi beşinci harfi e, Nun harfini işleyeceğiz. Evet, hazırsanız başlayalım. Açın defterlerinizi unutmadan. Evet, yirmi beşinci harfi Nun harfi. Evet. Ne, ni, nu. Ne, ni, nu. Yazın böyle defterlerinize. Unutmadan işaretlere de dikkat edin. Önemli biliyorsunuz. Evet. Nen, nin, nun. Nen, nin, nun. Evet. Bunları da yazın. Evet. En, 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 en. Evet. Yanlış anlamayın burası. Çizgiye de dikkat edin. Onu değil. Enne. Enne. Evet, bunu da yazın. Bu arada e, bu aynı anne gibi olmuş değil mi? Kalp koyabiliriz buraya. Evet arkadaşlar. E, yazdıysanız e, bütün harfleri e, artık bitirebiliriz dersimizi. E, yeni bir günde hoşça kalın.